Churn'ü engelleyerek firmamıza rakamsal olarak neler katabileceğini gösterip son olarak da stratejik olarak işletmeye bazı stratejik recommendation'lar, tavsiyeler vermek üzerine. Biz business olduğumuz için ve business analyst ve business intelligence olarak düşündüğümüz için datamızın 365 günlük olan datamızı normal kuartarlara, çeyreklere böldük. Birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek diye.
İkinci çeyrekten itibaren üçüncü çeyreğe kadar aksiyon planı hazırladık. Neler yapabiliriz bu müşterileri kaybetmemek için? Nasıl promosyonlar yapabiliriz diye kafa yorduk.
Bayağı büyük bir efor, bayağı büyük bir emek var. Çok da güzel bir ürün çıkmış ortaya. Tebrik ediyorum sizi. Yani günün sonunda böyle bir ürününüzün olması bence konuyu tamamına erdirdiğinizi gösteriyor. Bu beni çok mutlu etti.
Bizim projemiz teknoloji odaklı bir marketin stok durumu üzerine bir proje yaptık. Saatlik hangi ürünün en çok satıldığına bakmak istersek yine sebze ve meyve ürünleri en fazla satılıyor her saat diliminde, günlük saat dilimlerinde.
Bu kısımda da biz modeli canlıya nasıl aldık? Yani Leyla Hanım'a nasıl yardımcı olduk? Bunun üzerinde duracağız. Şu görmüş olduğumuz 7 kolonla biz makine öğrenmesine gitmiş olduk.
Gerçekten bütün kalbimizle, bütün gönlümüzle hocalarımıza, Eurotech'te olsun, Münir'de hocalarımıza hepsine, hepsine teker teker teşekkür etmek istiyoruz. Uzun 9 aylık bir bootcamp beraber yaşadık.
Projemiz, final projemiz Market Basket analizi üzerineydi. İlk aşamamız data ve business understanding oldu. Daha sonrasında bir business problemi belirlemek oldu. Biz basket analizi üzerinden kampanya üretmek için bu yola çıktık. Temiz verilerimizi ve segmentasyonu kullanarak bir sepet analizi yapmış olduk.
Buralarda sırasıyla 443, 379 ve 256 ürün satışı olmuş.
Burada kurumsal müşteriler genelin %30'unu oluştururken bireysel müşterilerimiz ise %70'i temsil ediyor.
Ürün bazlı tavsiye yönteminde basket analizindeki bulgularla 3 farklı kampanya elde ettik.
Mesela bizim en çok satış yaptığımız ülke United Kingdom'da. Toplam satış miktarları, invoice numaraları, stok kodları, ne kadar satış yapılmış, ülke olarak, harita olarak, işte tarih aralıklarında hangi aylarda hangi satışlar yapılmış, tek bir ekranda bütün her şeyi görebileceğimiz bir sunum elde edebiliyoruz.
Bazı değil, paketi yapmışlar, ambalajlamışlar, getirmişler. Şimdi yani soru çok da sorulacak bir tarafı kalmamış yani. Öyle. Soru sormuyor olmamız güzel.
Bir bankanın kampanyası hakkında projemizi sunacağız. Bir taraf çok azsa buna biz imbalance dataset diyoruz.
Üçüncüsü komünikasyon sınıfı. Burada da işte müşteriyle en son iletişim kurulan ay.
Edilmiş veriyi çoğaltmak, oversampling yapmak çok anlamlı geldi. Sonuçlar da burada daha iyi oldu.
Burada işte özgüvenli bir şekilde o ifade ettiğiniz şeyi bilerek, inanarak ifade etmeniz inanılmaz bir vibe yaratıyor.
Projemizde Almanya'daki sektörlerin geleceğini inceleyen bir zaman serisi projesi yaptık. Daralan veya genişleyen sektörler hangileri diye bakmaya başladık. Yine verimizde devam edersek bu tarihler arasında 240 ülkeye ithalat yapmış Almanya, 240 farklı ülkeye bir web uygulaması aracılığıyla Flask ve HTML kullanaraktan canlı alınmasını sağladık.
Burada lityum pillerini görüyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi pandemiyle birlikte aslında ciddi bir artış gözlenmiş. Fakat daha sonra demek ki bu alışkanlık insanlarda sabit hale gelmemiş ve ciddi bir düşüşle devam etmiş. Aslında makine öğrenmesi modellerinin genel mantığı üzerinden yaptık burada.
Almanya Sanayi Odası'nın sitesinde gibi hissettim kendimi. Yani gerçekten projeyi götür, koy orada çalışsın yani. Acayip faydalı, katma değeri yüksek.
Machine Learning bir projesi ve Streamlit kullandım. 125 torklu bir araç olsun ve 5 yaşında olsun. Bu aracın fiyatı nedir? Hani güncel satış fiyatı 16.060 dolar olarak geldi şu anki predictable price'ı.
Benim konum bir e-ticaret firmasının siparişlerinin neden iptal olduğunu incelemek.
Teşekkürler. Şeyi soracağım. Şimdi bu sizin dükkanda yaptığınız proje belirli süreçleri optimize etti mi?
Buyurun hocam. Evet.
Belirli kazançlar sağladı mı? Net rakamlarımız var mı?
Çok ciddi etkisi oldu. Yani nedir mesela hocam? Bu sisteme ayak uydurmayan personel, ayak uyduramayan personelimizle devam edemedik.
Bu bootcamp'te aslında aşamaların sürekli feedback yapar bir şekilde bir sonraki aşamanın tekrardan bir önceki aşamaya etkilediğini, daha sonra elde ettiğim sonucun tekrardan işte başa döndürdüğünü, özellikle bununla uğraşmanın verinin içine daldıkça daha böyle keyif verdiğini fark ettim. Ve esas bence o keyfi arttıran şeylerden bir tanesi de gerçek verilerin kullanılması.
Ben de koda baktım. Allah'ım dedim, ben bu kodu yazamadım ama ben bu kodu okuyabiliyorum dedim. Ve o an bende şöyle bir şey oldu. 1,5 haftada sonra ben bir kod okuyabiliyorum. Tabii bu 9 ayda çok şey de oldu ben. Arada bir yine zorlandım, yine bunalıma girdim. Ama ben her zaman Mehmet Hoca'ya hep yazabiliyordum. Mehmet Hoca bana hep her gün yani hep yani her yazdığımda çok güzel şekilde dönerdi. Bir de asistanlar yani ChatGPT bir Derya'yı, bir Emircan'ı, bir Enes'in yerini asla alamaz.
Ben de bu alana dışarıdan gelen birisiyim. İlk olarak şöyle işte 9 aylık bir bootcamp'e katılacağız. Yoğun çalışacağız. Güzel, sanki böyle üniversite sınavına hazırlanıyormuşuz gibi. İşte böyle ezberleyeceğiz, öğreneceğiz, kod yazacağız ve analizler yapacağız gibi daha böyle ezbere dayalı bir eğitim alacağım zannediyordum. Zaman ilerledikçe aslında buradaki temel noktanın bir kültür, bir bakış açısı olduğunu ben de yavaş yavaş fark ettim. İstediğiniz kadar güzel kod yazın, istediğiniz kadar yazılım bilin. Eğer business konularına ve işte o veriye doğru yaklaşamıyorsanız bir şey çıkaramıyorsunuz oradan. Bu bence çok kıymetliydi ve bu eğitimde bunu aldığımı düşünüyorum.
İnanıyorum ki hani sevdiğim bir iş olacak ve severek yapacağım ve her anında, her kısmında, her aşamasında. Hani iyi ki böyle bir alana girmişim ve çok zevk aldığım, eğlendiğim bir alan oldu. Hani ben de bunu belirtmek istedim.
Anlatım şekliniz çok çok güzel. Sistem de güzel. Arkadaşlarımız gibi Cemil Bey çok güzel söyledi. Ben de artık korkmuyorum. Bana bir şey sorulduğunda cevap verememekten korkmuyorum. Bildiğimi söyleyip bilmediğimde öğrenebileceğimi söylemeyi düşünüyorum. Aynı o şekilde. Ama bize çok katkınız oldu. Çok teşekkür ediyorum. En güzeli de şuydu. Asistanlar, size çok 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 teşekkür ediyorum. Gerçekten hepinize. Asistan da böyle biraz düşük kalıyor. Asistan hoca demek istiyorum ben size. Çünkü siz gerçekten hocalarımız kadar değerlisiniz. Çok teşekkür ederim. O kadar kısa sürede geri dönüşler yaptınız ki ben yurt dışında aldığım hiçbir eğitimde böyle kısa sürede dönüşümler ya da bu kadar özveriyle yardım eden ne hoca ne asistan gördüm.
Teşekkürler herkese.
Güzel şeyler öğrendim, güzel şeyler deneyimledim. Teşekkür ederim o yüzden herkese, arkadaşlara, hocalara.
Bunlar da bizi hiç kırmadan dinlediler. Atilla Hocam zaten siz yani çok bilmiyorum ne denir hani çok teşekkürler. Hani
Ya ben de yani herkes çok teşekkür ederim. Çok güzel bir ortamda geçti kursumuz. Çok eğlendik. Yani ben de açıkçası eğlenerek geçti. Yani zorlandığımız kısımlar olsa da Hani hem arkadaşlarımız hem Mehmet Hoca, Filiz Hoca, Enes Hoca, Emre Hoca, Emircan Hoca, Derya Hoca ile çok güzel vakitlerimiz geçti.
Tekrardan herkesin emeğine sağlık diyorum ve gerçekten büyük bir iş ortaya çıktı. Uçtan uca bir projeyi deneyimlemiş olduk. Business Day'lerle, Filiz Hanım'ın katkılarıyla, yardımcı arkadaşlarımızın katkılarıyla burada onlara da hepinizin yanında, karşısında teşekkür ediyorum. Mehmet Hocama da, Atilla'ya da. Birçoğunuz yakın arkadaşlıklardan bahsetti. Bu askerlik arkadaşlığı gibi olacak. Asker arkadaşları böyle yıllarca birbirini unutmaz ya. O unutmamasının sebebi şeymiş. Ortak dert ve buluşulan paydalar ve çekilen sıkıntılar olduğundan dolayı o zor zamanlara eşlik eden kişiler unutulmazmış ömür boyu. Dolayısıyla buradaki arkadaşlıklarımız da umarım ömür boyu unutulmaz. Birbirimize destek oluruz, network'ümüzü kullanırız, bir iş gelir, bir stajyer ararız, bir çalışan ararız, birbirimize paslarız. Bu şekilde güzel bir ilişkinin temeli atılmış olur umarım. Tekrardan tebrikler.